Arkadaşlar, Modern Warship'te 0.71 güncellemesiyle sizlerin karşısındayız. Geleneksel olarak yeni içerikler ve hata düzeltmeleri oyunda var. Ekipmanlar: Denizaltı JS İzanami T3, Helikopter Merlin. Helikopter var mı? Bakalım şöyle, helikopter var mı? Merlin diye yok herhalde, şey. Pazar. Tayfun F2 saldırı savaşçısı. O neymiş lan? Saldırı. Uçak gelmiş ama bizde yok. Tamam. O da herhalde şey. Mantis drone. Drone Mantis. O da galiba dediğim gibi pasta. El bomba fırlatıcı SR-5 el bomba fırlatıcısı. Onu da geçelim, o da aynı. Hava savunması Koratate. Koratale. Şu. Koratale gelmiş. Bir K vuruyor. 270 hızı var. Menzili 1.90. Saldırı için ateş 2. Yaylım ateşi 4 saniyede bir doluyormuş bu. İlginç. Tip 89 gelmiş. Tip 89 da 3500 altın ben alamıyormuşum. Bayağı iyi hasarı var ama. <coughs> 31.000. Bunu bastığın zaman şeyi yüklemeleri <coughs> daha çok artacak. <coughs> Evet, kamuflajlar gelmiş. Ötesi. Kamuflajlarda ötesi diye bir şey var. Bu hangisi acaba? <coughs> Şampiyonların oyunu, radar, parlayan splash. Allah Allah. Var mı? Bende yok. Sizde var olabilir. Neyse. Görseller. Ava Quinn Avatar efsanesi. Avatar mı? Avatarlara bakalım hemen. Bu ne ya müdür? Hesap. İstatistikler. <coughs> Evet, avatarlara bakalım. Bakamıyoruz. Niye bakamıyoruz? Tıklıyor tıklıyor gelmiyor. Avatar nasıl değişiyordu? Ha, üstüne basıyorduk. Ondan sonra Ryoto Morita avatar gelmiş yeni. Bu kız kim? Maiko.
Evet, ondan sonra <coughs> ek olarak silah aşırı ısınma mekanikleri tanıttı. Tamirci şu anda sadece HP29 topları için kullanılabilir. Başlangıç ekranı yeniden tasarlandı. Lobi yeniden tasarlandı. Tasarladım diyor. Artık mağaza ve atölye gemiler bölümünde bularak ulaşabilirsiniz. Evet, atölye şurada da mağazayı bulamadım. Atölye burada arkadaşlar. Gemiler bölümünde. Hemen şurada atölye yazan kısımdan ne yapıyoruz? Girebiliyoruz. Günlük ödül listesini güncelledim. Artık ödüllü bloklar dinamik bir şekilde birbirini değiştirecek. Takvim ayı ve tarih fark etmeksizin oyuncu son aşamaya geldiğinde ödül bloklarının değişmesi gerçekleşecek. Yeni bir ödül bloğuna geçiş mevcut olan tamamlandıktan sonra yeni oyuncu için ayrı ayrı gerçekleşecek. Battle Pass'ı sıfırlama düğmesini güncelledim. Mağazada premium hesap bölümünü güncelledim. Premium hesap. <coughs> Evet, bir gün 60 dakika. Yani bir saatlik bir premium. Bir günlük. Bir günlük 7 günlük de altında alanları kaldırmışsın kanka. Altında alıyorduk bir saat bir günlük. Onu da 34 lira yapmışsın ya. <clears throat> Sonra proje analitik gelen 49 hatada düzenleme yaptım. Bu orta ve zayıf cihazlar için dahil olmak üzere optimizasyon üzerinde iyi bir etkisi olmalı. Proje 231'de profesyonel kontrol üzerinde sabit kontrol düğmesi. Proje 231 neymiş ya? Proje 231'de kamuflaj uygulaması ve uçak numarası üst üste geliyordu. Düzelttik. Tempest FK uçaklarındaki tüm mühimmatlar ateşlenirken bir akıllı planör mermisi askıda kaldı. Tamir ettik. Çakır füzesi yanlış türde görsel görüş aldı. Düzelttik. Two Samurai haritasında bazı kozmetik düzenlemeler yapıldı. Two Samurai neymiş lan? Öyle bir harita mı varmış? <clears throat> He, çağrım dışı diyeceğiz. Ama Allah Allah. Viking, taş tepeler, bunları biliyor. İki samuray. He, şurada. İki samuray. Evet. Güncelleme yama notları bu şekildeydi arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.